Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Ayıcık oyununun devamını oynayacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Ayıcık oyununun devamını çok yapmıyorduk. Ve Ayıcık oyununun devamının serisini gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi karakterimizi daha da süslendireceğiz. İlk şuradan reklam izleyerek para kazanıyorum.
Bu arkadaşları eve çağır.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ya neyse. Şimdilik paramız 200. Nereden para kazanabiliriz? Şuralardan şu an 250 259 yapacağız. Hatta 200, 250 de olur. 259 de olur. Burada zaten hiç yok. O yüzden. Birazdan değiştireceğim. Nereden? Ayı köyünden yapabiliriz ama Ayı köyüne gitmeden önce size bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu burada gördüğünüz şuranın, yani bunun adını bu çölün tam yanında böyle gördüğünüz beyaz bir çiçek var, değil mi? Geliyorsunuz, buradaki beyaz çiçeğe basıyorsunuz. Ne oluyor? Hiçbir şey, değil mi? O zaman biz gölgeden eğer bu çiçeğe basarsak böyle ışık çıkartıyor. Bunu ben kendim uydurdum arkadaşlar. Burayı gölgede bir tane yaparsam ne olur diye baktım ve böyle oldu. Arkadaşlar şimdi hemen videoyu uzatmadan Ayı Köyü'ne gidelim. Evet arkadaşlar, Ayı Köyü'ne gelmiş bulunmaktayız. Şimdi burada Ayı Köyü'ndeki topladığımız paralar zaten Ayı Köyü'ne gidiyor ve biz de Kaplumbağa Köyü'nden Kaplumbağa Köyü burası yok.
Neydi ben bunun adı? İşte Kaplumbağa köyündeyiz. Kaplumbağa köyünden Ayı köy, Kaplumbağa köyünden topladığımız paralar Ayı köyüne gittiği için buradan toplayacağız. Şuradan. Hemen göbek atlayışı yapalım. Arkadaşlar, o da öldü. Göbek atlayışı yaptı. Ha, göbek atlayışı mıydı? Neydi adını şimdi unuttum. Bak şurada paralar var. Onları da alacağım ama ilk önce buradaki topladığım. Arkadaşlar, 1 lira geldi niyeyse. Şuralarda var biraz. Şöyle çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi Ayı köyüne gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Ayı köyüne gelmiş bulunmaktayız. Şimdi Ayı köyünde şu an paramız 200, 200, 250 nasıl yapabiliriz? Hiç bilmiyorum ya. Nasıl yapacağız? Arkadaşlar, derenin oraya gitsek acaba? Orada biraz para var da. Evet. Bir dakika ya, niye o yüzerek gidiyorum? Atlasam gitsem olmaz mı? Evet, şimdi paramız alt olduğu için biraz. Ay, para, ay, canımız alt. Ama burada hiç yok ki. Arkadaşlar, burada vardı hani. Neyse, kandırıldık. Ben burada var zannediyordum. Denizlerin altında olmuyor muydu? Nereden alacağız ya? Neyse arkadaşlar, yine aynı köyüne yok. Bu sefer aynı köyüne gitmeyeceğim arkadaşlar. Yine dükkandan almam lazım. Ama av şeylerden yapamam ki. Arkadaşlar, şey yapmak istemiyorum. Bir dakika ya. Ben çarkı çevirmek istemiyorum. Arkadaşlar, bu Ya zaten kendim buldum. Bir dakika.
So confess.
Arkadaşlar şimdi çarkı çevireceğiz. Lütfen güzel. Bak 1000 gelsin. Bak, hangisi gelsin? 1000 nerede? 1000 burada. Aa, başlattı. Ne oldu? Hayır. Hayır. Ne yapacağım? Bir dakika, var mı bunlar bende? Vardı. Sanırım vardı. Bir bakalım. Evet. Varmış. Arkadaşlar şimdi buradan bunu aldık. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi buradan ne gidiyorum? Nereye gidelim? Burası var galiba. Hile ayakkabı. Hile kursu yok. Bu olmaz. Bu da olmaz. Bu hiç olmaz. Bu hiç olmaz. Bu hiç, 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 hiç. Arkadaşlar mağazadan bir şey almak istiyorum. Saç almak istiyorum. Tabii varsa. Oo, 25 bin.
Alo.
Hiç yapmadım 25 bin.
Yok, çıkmadı.
Hadi. Ya bıyık çıktı, bir daha yapacağım.
Aşkım domatesin yok.
Tamam. Güzel de hani 33K. Arkadaşlar altı altı.
Hayır, hadi.
Evet arkadaşlar, bu kolyeyi yaptım. En baştan yapmak zorunda kaldım, olmuyor. Tek bu var. Pembe seçeceğim. Şöyle güzel bir tane. Pırıltı da seçelim. Video bu kadar.